Klon makinesindeyim, dur.
Şu anda. Ya beni takip et, ben yukarısındayım.
Tamam dur, şu an birisini klonladım da geliyorum yanına.
Şerif var.
Hmm, evet sanırım. Heh. Ne haber Kerem?
Beni takip et. Beni takip et.
Tamam ediyorum.
Beni takip et. İn aşağı. Ben sana pek güvenmiyorum. Şuraya git.
Tamam.
Git şuraya. Tamam, taradım seni. Ama bir de beni tara, sana gerçekten innocent olduğumu göstereceğim.
Söylemiştim. Evet.
Bak innocent.
Evet.
E şu adam da bir tar...
Aa, kesildim Kerem.
Aha.
Sen de kesilmişsin.
Herkes... Ya ama herkes toplandı millet.
Evet.
Bir... Nerede bu?
Keremcim buradayım. Zıplayan kişi benim.
Ya ben shop'a gireyim. Benim şu an iki yüz on yedi param var.
Benim altı yüz on Kerem, benim ise altı yüz on param var.
Ya ben bakayım. Ya göremem ki. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Benim altı yüz onum var. Hı?
altı yüz onsa dört yüz yapınca bıçak seçme yap. Ya keşke bizim paraları birleştirsek.
Hayır. Ama Kerem o zaman sadece iki yüz on yedi.
Benim de iki yüz on yedi param var.
Birleştirirsek hala bin T L'ye ulaşamayız. Kerem yeni sana bıçak vermemi...
Yine de paramız artmış olur.
Kerem sen bıçak vermemi çok istiyorsun değil mi?
Değil mi? Yine de paramız artmış olur.
Kerem sen bıçak vermemi çok istiyorsun değil mi?
Evet.
İşte vereceğim, merak etme. Knife Box'tan açacağım. Kerem düşünsene.
En başında, en baştan aç. En başta sevdiğim bıçaklar var.
Hayır bak Kerem düşünsene bak, Knife Box ikiden Overseer, Overseer çıkar, çıkarmış yani Legendary. Ya inşallah o çıkar ya.
Bak, ya sen kendini mi saklayacaksın?
Evet onu, o Legendary çıkıyor Kerem. Tabii ki de kendime saklayacağım. Sana ise daha kötü, sana kötüsünü vereceğim. Kendime iyisini vereceğim. <laughs>
O zaman senden bıçak istemiyorum.
Kerem ama vereceğim. Sana aqua bıçağımı vereceğim.
E zaten yeni bıçağın gelme, gelirse... Ya bu adam ne yapıyor ya deli.
Kerem sen de üstüne hiçbir şey vermeyeceksin.
Adam ben.
Zaten hiçbir şeyin yok değil mi? Bakalım.
Sen dört kişi kaldı.
Evet arkadaşlar bakıyoruz. Üç kere murder, üç kere. Evet, hiç normal bıçağım var sadece.
Adam hemen doğru yerdeyim galiba. Doğru yer.
Neredesin Kerem? Ha, buradaymışsın Kerem.
Innocentler kazandı. Yani biz kesildik ama Innocentler kazandıysa da içlerinden biz de dahil oluyoruz.
Evet. Evet ama yine de biz kesildiğimiz için kazanamıyoruz.
Adam.
Kerem bu arada ben kırkıncı seviyeye çok az kaldı. Bu maçı da tamamen kazanırsam harika olacak.
Gel bak bu sefer ayarları seç. Ay. Ay tamam polis olalım.
Ofis ikiyi seç. Ofis iki, Ofis iki. Hadi Kerem Ofis ikiyi seç. Aferin.
Tamam seç. Ya ben bu tur ne alacağım acaba? Murder mı?
Evet. İnşallah Kerem Murderer seçilirsin.
Niye?
E, Murderer seçil.
Sen şerif olmak mı istiyorsun?
Ben de şerif olurum seni tek.
Ben şerif olamadım. Aa yanından başladım.
Hadi şerif olmak isterim. Ne olursun şerif. Masum oldum.
Ya innocent.
Ben de innocent.
Ben de masumum.
Kerem bu Ofis ikide hiç saklanacak yer yok.
Ya biz kaçalım. Yo var.
Ama işte hemen
Ben tuvalete gireceğim. Tuvaletim geldi ya. En iyisi oyun Roblox'taki tuvalete gideyim. Yok, altını yapacağım.
Kerem şu an seni takip ediyorum ama merak etme innocent'im. Kerem
Ha ben gittim. Adamın bobile bıçağı var.
Bioblade bıçağı değil.
Yani senden de güçlü. O şu adama bakayım.
Aa, kesildim.
Of şuna bak. Adamın aldıklarına bak.
Bioblade bıçağı. Evet, Bioblade bıçağı bin yedi yüz Robux.
Adamın hareketlerine bak. Emateş'ten aldıklarına.
Vallahi.
O Powers'tan aldıklarına da bak.
Se- Kill diyor. Niye öldür diyor. Niye öldür diyor.
Radyosu var. Radyosu.
Evet.
Peti bile var.
Bu, bu kazanır ha.
Kuru kafa peti.
Bu gerçekten kazanır.
Adamın kuru kafa. Ben bir de diğer adamlara bakayım. Adama yanlışlıkla trade at. Adamlara trade atıp duruyorum.
Em, kazandı. Evet kazandı, baksana direkt kazandı hatta.
Oraya Hareketlere bak, vay vay.
Vay, değil mi? Murderer has won.
Adamın fok seti var, regular nob. Adam senin gibi bir tane adamın da ninjası var.
Hmm.
Oturma gücü var. O.
O emoteslerden alınıyor sekiz yüz.
Oo. Oo. Ya ben bu sefer harita seçmeyeceğim.
Ben de seçmeyeceğim.
Ya ben artık harita seçmelerden sıkıldım ama. Ya hastane ama hastaneleri sevmiyorum. Minnacık değil mi? Hastane sevmem.
Yo, hastane yeri bayağı büyük. Büyük bir yer.
Ya büyük de a, alanı küçük.
Evet. Arkadaşlar bu arada sizle konuşamıyorum. O yüzden pardon.
Evet. Ben acaba kimi alacağım arkadaşlar?
Hadi murder seçileceğim biliyorum. Kerem ben masumum.
Ben Innocent'im.
Hı.
Ben de masum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şimdi ben buluşacağım.
Kimle buluşacaksın?
Hemen buluşayım. Nerede?
Ben üst, ben ikinci floor'a çıkacağım.
Neredesin?
Ve çıktım.
He. Ne yaptın?
Şu an D R Nicholson yerine girdim.
Aa ben gittim.
Kim katil? Söylesene. Zaten kazandık.
Bir bakayım.
Kazandık kazandık.
Aa Şerif burada bile.
Evet.
Herkes üstünde toplanmış dans ediyorlar.
Ben gelemedim onların yanına.
Bir de hastane olmasın dedim, hastane çıkmış ya.
Evet. Aa, aa, hero has saved day.
Ya ben biliyor musun, hayalet çıkacak diye düşünüyordum. Ben de hayalet çıkacak diye düşünüyordum. Ya da Factory çıkacağını düşünüyordum.
Kerem ben kırkıncı seviye olmak üzereyim. Sanırım elli...
Dınga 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 dınga. Bak ben neredeyim?
Kerem herhalde kırkıncı seviyeye gelince üçlü bıçak oluyorsun. Ben şu an ikili bıçağım. Sen de altı seviyesin ve birli bıçaksın. İçimden bir ses murder olacağım diyor.
Aa burası da hayalet. Ve ben masumum.
Innocent seçildim. Ben de masumum. Arkadaşlar evet.
Ben şimdi arkadaşlar ben, ben gizli bölüme gidiyorum.
Arkadaşlar ikimiz de masum seçildik. Evet. Kerem ben şu an buranın ana yerindeyim. Direkt hemen ki hemencecik kesilebilirim yani. Herkes katil gibi. Uğur, ha.
Ben şimdi gizli bir yerime
Oynayın kardeşler, oynayın. Oh yandan, oh yandan. <laughs> Ben de şöyle biraz dans edeyim. Kerem ben yazıyorum mesajlara. Oh. <laughs> Bir dakika.
Ben bir şuradan çıkamadım.
Kerem mesajlara bir şey yazdım. Okusana. Şu an dans ediyorum da.
Oh, oh yazmışım.
Oh yan. Oh yandan, oh yandan.
Oh yandan da. Ya sen neredesin?
Bir kız da üstümde dans ediyor.
Ya ana, ana yerden çık. Orası çok tehlikeli.
Hayır, şu an herkes bu arada masum herhalde. Ve bir tane kız üstümde dans ediyor Kerem.
Öyle sanıyorsun ama sonradan orada gelip kesiyor. Çünkü en fazla insan ana bölgeye geliyor. Ya ben bir şuradaki gizli geçide giremiyorum.
Evet Kerem, kesildim. Kesildim Kerem. Kerem bak, sana katilin tarifini veriyorum. Bak, böyle pembe giyimli, üstünde böyle e, üstünde e, tavşan kulakları var. Zaten öldü öldü tamam.
Burada.
Oo, çok az kalmış murderer. Murderer olmama diyorum. kırkıncı seviye olmama. Evet. Yok varacağım. Ve Kerem bu arada kay kaydımız çok uzadı.
Arkadaşlar. Bu adam arkasından kafa dolaşıyor ama petler pek gereksiz.
Hı. Kerem Kerem bu arada kaydımız çok uzadı.
Saklanırsan görünmene yardım.
Bayağı uzadı ve şu an on bir dakika oldu. Ben normalde çünkü videolarımı on dakikadan az ya on dakikadan fazla yapmıyorum.
Ya yine de biz böyle yapalım.
Evet neyse bugünlük böyle olsun. Çünkü niye böyle yapmıyorum? Çünkü video çok geç yükleniyor.
Ya çünkü arkadaşım.
Evet. Çünkü arkadaşlar bugün Kerem'le friend olduk.
Evet arkadaşlar bakalım.
Kerem bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bugün
Ama bugünlük bu kadar.
bugünlük bu kadar olmasın ya. kırkıncı seviyeye geleyim. Kerem bu arada söyleyeyim mi?
Hayır.
Bak şu an benim yüz otuz beş tane...
Ya lütfen kırk sekiz seviyeye gelince olmasın.
Niye?
Ya bari biraz bugün yarım saat falan mı oynasam?
Yarım saat. Yarım saat video çekeceğiz.
Ee, bazıları biraz fazla çekiyor.
Evet. Ben masum seçildim.
Ben de masumum.
yüz kırk dört kere murderer olmuşum ve yüz iki kere de ince masum olmuşum.
Aa ben gittim.
Kim katil?
Hemen bir bakıyorum. Ee, bak arkasında kırmızı radyo var. Ve kafasında köpekli bir giysisi var.
Aa, o değil. Bak bundan kaç. Bak bundan kaç.
Gördüm.
Bu adamdan kaç murder. Bak o şu an oraya geliyor. Kaç bundan.
Be niye benim peşim?
Aa, git.
Niye herkes benim peşimde?
Ya bilmiyorum. Benim pe ya ben oynarken hemen benim peşime geliyorlar.
Benim de.
Ya çünkü milletin ilk gideni benim.
Acaba acaba noob kıyafeti giydiğim için mi?
Ya ben robot kıyafetini giydim.
Ben de noob, bende de noob kıyafeti var baksana.
Ama bu şerif yenemez ki.
Bakayım. E, bu zaten noob kafa. Şaka şaka noob değil. E, bıçağını gösterdi, şimdi de gidiyor.
Ya şerif var. Murder yenemez. Biliyorum yenemez. Ya ben de burada ölmüşüm.
Hmm.
Ya adamlar nasıl geliyor be buraya?
Geçmiş olsun. Sanki ama Şerif murder'mış gibi. Değil mi? Her yere çünkü bakıyor. Bence Şerif kaybedeceksin. Yok ya, büyük alan kaybetmez.
Bence de bu parayı koymayacağım. Ekranda gözükmeyeceğim.
Kerem kırkıncı seviye olunca video bitiyor ha.
Aa, bitmesin lütfen.
Daha da mı kameraya çıkmak istiyorsun?
Ne?
Daha da mı kameraya çıkmak istiyorsun?
Evet.
Tamam. Dur bu arada Kerem, şu an trade yapıyorum başka birisiyle. Şu an love bıçağını aldım ya, yani sevgi bıçağı. Ve onu şimdi takacağım.
Bana vereceksin.
Hayır, vermedim.
Hadi ya Şerif.
Çünkü ben de ona aqua bıçağını verdim. Trade yaptım da Kerem az önce.
Ya ben de trade etme.
Sadece ikisi kalmış. Çok hızlı direni, çok fazla direniyorlar. Ama Şerif de fazla seviye.
Bence Şerif.
Ya benim cesedim. Zaman bitti.
Aa, süre bitti.
Evet. <laughs>
Kesin Şerif kaybetmedi.
Evet. İkisi de teke tek kaldı. Oo, Murder'da Overseer bıçağı var. Benim istediğim bıçak.
Ben trade Yapmıyorsun?
Kerem çünkü şu an iki tane bıçağım yok. Sadece bir tane bıçağım ve bir tane de silahım var. Ama merak etme. Vereceğim.
Şimdi ofis biri seçtim.
Ben de Office üçü seçtim.
Bir polis alanı olsa çok sevinirim.
Niye?
Hadi be, bari bunda murder olayım.
İnşallah olursun.
Bence sen murder olamazsın.
Beni sona bırak ha.
Bence ben şerif olurum. Bence ben şerif olurum. Ya ben innocent olma şansı yüksek, şerifinki biraz murder olmam.
İnşallah. Hadi ne olursun şerif olacağım.
Ya innocent.
Murderer oldum Keremciğim.
Ya sen neredesin şu anda?
Dur.
Lütfen bana bir şey yapma, en sona bırak, olur mu?
Tamam.
Neredesin sen, bulamadım. Yani bir de şaka yapıyorsan.
Benim yine bıçağım bozuldu Kerem.
Niye?
E bıçağım ikide bir bozuluyor, ne yapayım?
Ben umarım senden karşılaşmam.
Vallahi Kerem.
Arkadaşlar kim? Aa, yanlış kişiyi vurdu Şerif.
Evet.
Şerif nerede?
De benim de bıçağım bozuldu işte.
Şerif nerede? Ya Şerif nerede? Sen nerede?
Bilmem ki.
Bir tabancayı alsın.
Vallahi birisi tabancayı alsın da beni vursun.
Ya sen o zaman tabancayı alan birini görürsen hemen karşısında bıçağını çek.
Ama o da korkup kaçmaz ki, direkt vurur. Dur ya, bıçağım niye benim çalışmıyor? Şu an bıçağımı çalıştırma yolları deniyorum ama bıçağım çalışmıyor.
Aa, bunu, aa tabancayı buldum.
Hmm.
Aa, şimdi sırada seni bulmak var.
Kerem vurma ya, zaman bitsin. Olur mu?
Hayır, vuracağım.
Kerem yapma.
Niye?
Ne olursun. Biz arkadaşız. Evet arkadaşlar, bıçağım bozuluyor ikide bir. Keriz şu an direkt yanımdan geçtim. Geçtim.
Ne?
Şu an yanımdasın. Şu an aslında direkt yanımdasın.
Ben
İçinden geçtim, duvarın içinden geçtim.
Ya bir de sen şaka yapıyorsan alırım.
Yo, yemin ederim yapmıyorum.
Ama ben seni bulamadım. Neredesin?
Kerem bir gelsene, göstereceğim ama vurmayacaksın.
Tamam.
Gel.
Yemin ediyorum.
Tamam. Hadi gel. Zaten bıçağım bozuk, kesemem de.
Şurayı kapatsana. Hadi göremiyorum.
Kerem neredesin ki? He gel. Zaten zaman bitti, boş ver. kırk level oldum Keremciğim.
Nerede? Ya bu arada gerçekten tabancayı aldım.
Hı, tamam. Oo, bir tane.
Ay yanlış gözüktü çünkü yanlış kişiyi vurdu.
Evet. Yani Kerem yedi yüz X P kazanmışım. Çünkü orada gördüğün, duyduğun gibi. Ve artık üçlü bıçağım Kerem.
Nasıl yani?
Artık üçlü bıçağım yani. Üç tane bıçağım var.
Ya ben niye giremiyorum robotken bu gizli geçite?
Bilmiyorum ki, bir dakika.